Ve değerli Hazirun.
Yalnız tek bir şeye ihtiyacımız var: çalışkan olmak. Servet ve onun neticesi olan refah ve saadet yalnız ve ancak çalışkanların hakkıdır. Ve bununla ilgili kuvvet de damarlarımızdaki asil kandadır. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
SOGEP Umudunu Mesleğinle Yaşat e, projesinin açılışına hepiniz hoş geldiniz. Kurumum ve şahsım adına hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Meslek liselerimizde bu e, projemizin burada olduğu gibi meslek liselerimizde yapmış olduğumuz bu atılımlarda e, temel amacımız genç işsizliği azaltmak, şu anda örgün eğitim içerisinde bulunan sektörün ileride elemanı olacak kişilere nitelikli eğitimleri e, vermek ve e, sektörün e, teknolojik anlamda dünya liginde artık e, belli bir yere e, gelmesini e, sağlamak. Sevgili gençler, sizlere de yine aynı şekilde iyi ki meslek lisesindesiniz diyorum. on beş yaşında, on altı yaşında kolunuza bu altın bileziği, bu efendim e, güzelliği kolunuza geçirdiğiniz zaman inşallah ileride sizler bu sektörün aranan elemanları olacaksınız. Artık siz iş aramayacaksınız, firmalar sizi arayacak. Çünkü burada verilen eğitimler e, bunu da bize gösteriyor. Ben gençlerin gözlerinden öpüyorum, şansları, bahtları açık olsun diyorum. Akademik anlamdaki başarılarımızı mesleki anlamda da taçlandırmak üzere inşallah eğitimde marka şehir Denizli'yi hep beraber oluşturacağız diyorum. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. İnşallah bu projemiz e, istihdama yönelik olarak e, işsizliği azaltıcı bir şekilde e, ileriye yönelik güzel bir çalışma. E, bunun için de ben e, buradaki tüm kurumlarımıza ve emek verenlere teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bizim zaten amacımız da buydu. Hakikaten mesleki eğitimdeki dönüşüm de atölyelerde, efendim fabrikalarda şey yapılsın ki e, burada e, tecrübe paylaşımı olsun ki çocuk okulu bitirdiğinde, e, oraya başladığında bir afallama olmasın. Doğru mu? Yani buradaki amaç buydu.
Şu anda diğer kaynakların çoğunun yerini aldı bu, bu kaynak.
Evet, çok daha.